Kondisyon Yayınları Kardiyo serisi TYT Tarih Soru Bankamızda Türkiye Tarihi ünitemizin son testiyle beraberiz. Sonra o bir de diyor ki arkadaşlar, tarih öğretmeni öğrencilerine ilk Türk beyliklerinden Danişmentlerin özelliklerini sormuştur. Öğrencilerimiz de bilgiler vermişti. Bu bilgilerden hareketle hangi öğrencimizin verdiği cevap Danişmentlere ait değildir diyor. Bakalım. Kemal'cim demiş ki Malatya'nın hakimiyeti için Türkiye Selçuklarıyla mücadeleye girdiler. Doğrudur abi. Eda demiş ki Haçlılar karşısında Türkiye Selçuklularıyla birlikte hareket ettiler. O da ilginçtir. Beylikler birbirini yerler abi. Ama söz konusu Bizans, Haçlılar veya işte Gürcüler, Mürcüler olduğu zaman hemen birleşmeyi de bilmişlerdir. Can demiş ki Anadolu'nun ilk medresesi olan Yağıbasan Medresesi'ni kurdular. Nerede peki bu medrese? Tokat, Niksar'da değil mi? Murat demiş ki önemli eserler arasında hocam demiş Divriği Ulu Camii Sitte Melik Kümbeti yer almaktadır falan filan demiş. Muratçım yanılıyorsun, Divriği Ulu Camii'ni kim inşa ettiriyor? Mengücekliler değil mi? Aslı demiş ki beyliğin kurucusundan ismini almıştır. Doğrudur. Danişment Ahmet Gazi. Yani cevabımız Murat'mış. Yani D şıkkı. İki nolu soruya baktığımda Anadolu Selçuklu hükümdarlarından 2. Kılıç Arslan Anadolu'nun ilk kervansarayı olan Alayhan Kervansarayı'nı inşa ettirdi. 1. İzzettin Keykavus Sinop'u ele geçirdi ve ilk tersaneyi buraya yaptırdı. 1. Gıyasettin Keyhüsrev Samsun ve Antalya gibi liman şehirlerini ele geçirdi. 1. Alaaddin Keykubat ise Alanya yani Alanya'yı aldı, Sinop'ta bir donanma kurdurdu ve Kırım'ın Sudak limanına ilk deniz aşırı seferleri düzenledi ve yabancı tüccarlar için ilk defa sigortacılık faaliyetleri başlatıldı. Sudak niye önemlidir arkadaşlar? Biliyorsunuz İpek Yolu Çin'de başlardı, buradan böyle gelirdi, Kırım'da sona ererdi. Yani Kırım'da senin bir üssün olması İpek Yolu hakimiyetinde önemli bir adım atacağını da gösterir. Bu bilgiler doğrultusunda Anadolu Selçuklu ile ilgili olarak yukarıdakilerden hangilerine ulaşılamaz? 1. Ticareti canlandırmak adına önemli adımlar attılar. Evet, limanları ele geçirmişler adamlar, kervansarayları inşa ettirmişler, tersaneler kurmuşlar falan filan diye gidiyor. 2. Önemli liman şehirleri ele geçirildi. Antalya, Alanya, Sinop, Samsun, Sudak gibi. 3. İlk Türk donanması tarihte bu dönemde kurulmuştur. Hayır tabii ki. Tarihteki ilk Türk donanmasını tabii ki Çaka Bey kurmuştur değil mi arkadaşlar? Cevabımız yalnız 3 yani C şıkkı. 3 nolu soru arkadaşlar. Kek bir sorudur. Anadolu'ya ilk Selçuklu akınları Büyük Selçuklu'nun kuruluşundan çok önce Çağrı Bey tarafından keşif amacıyla yapılmış. Sonraki yıllarda Anadolu'ya yapılan bu seferler sıkılaştırılıp Türkler tarafından Anadolu yurt edinilmek istenmiştir. Bu seferlerin yapıldığı dönemde Anadolu'da aşağıdaki devletlerden hangisi hakimdi? Bunu da bilmeyen yoktur zaten. Cevap B şıkkı Bizans İmparatorluğu. 4 nolu soruya baktığımda arkadaşlar bana burada bir harita vermiş. Demiş ki Türkiye Selçuklu dönemindeki ticaret yolları ve kervansarayların gösterildiği harita göz önünde bulundurulduğunda. Yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? 1. Ticaret yolları güzergahların yer şekillerinden etkilendiği doğrudur arkadaşlar. İşte burada kuzeyde dağlarımız, güneyde dağlarımız falan filan var. Etkilenecek tabii abi. Etkilenemez diye bir şey var mı? Dağın üstünden nasıl geçireceğim şeyi? Evet. 2. Kervansarayların başkent etrafında yoğunlaştığı.
Evet. 3. Ticaret yollarının dönemin önemli ticari liman kentlerinde sonlandı. Doğrudur arkadaşlar. Zaten haritadaki o çizgilere baksanıza gidiyor. Cevap 1, 2, 3 yani E şıkkı. 5 nolu soru arkadaşlar. Türkiye Selçuklularında sultanların erkek çocukları Melik ünvanıyla sancaklara yönetici olarak atanırdı. Melikler sultandan izin almak kaydıyla kendi adlarına para bastırabilir, hutbe okutabilirlerdi. Eyvah! Ancak bu iki durumda da öncelikli olarak sultanın ismini belirtmeleri gerekmekteydi. İyi. Türkiye Selçuklu Devleti'nin bu uygulamalarla yukarıdaki amaçlardan hangilerini gerçekleştirmek istediği söylenebilir. 1. Merkezi otoriteyi güçlü tutmak. Evet, tamam. Bu arada kendi adlarına hutbe okutmaları falan filan sıkıntı ama ne diyor? Sultanın ismi önce okunacak falan. O yüzden merkezi otoriteyi yine de güçlü tutmaya çalışıyormuş. 2. Meliklerin tecrübe kazanması sağlamak. Evet. Melikleri ne yapıyormuşuz? Sancaklara yönetici olarak gönderiyormuşuz. 3. Kültürel yapıyı canlandırmak. Ne alakası var be? Evet. Cevap 1 ve 2 yani D şıkkı. Altınoğlu soru arkadaşlar. Diyor ki Moğol istilasının önünden kaçarak Anadolu'ya gelen Oğuzların artık kontrol altında tutulamaması toplumsal dengeyi bozmuştur. Bu durum Anadolu'da geniş bir alana yayılan Babayı isyanına neden olmuştur. Yesevilik tarikatına bağlı olan ve inançlarını Anadolu'da yaymaya çalışan Baba İlyas, Türkiye Selçuklu tarihindeki en büyük isyan hareketine öncülük etmiş. Baba İlyas'ın ölümü sonrasında onun müritlerinden olan Baba İshak büyük bir Türkmen zümresini etrafında toplamış ve 2. Gıyasettin Keyhüsrev'in dine aykırı hareket ettiğini bahane edip onun aleyhinde propagandaya başlamıştır. Bu propagandalar sonucunda Anadolu'nun doğusunda başlayan isyan kısa sürede geniş bir alana yayılmış. İyi. Verilen bu bilgiler doğrultusunda hangisi söylenemez? 1. Anadolu'daki isyanın başarıya ulaştı. Bilmiyoruz, sonucundan bahsetmiyor ki, geniş bölgeye yayılmıştır diyor. 2. Moğol istilasının Anadolu'daki siyasi sorunları etkiledi. Evet, ne diyor? Moğol istilasından kaçan Oğuzlar Anadolu'ya geldiler. Baba İshak isyanı dini içerikli oldu. Evet, ne diyor zaten? Gıyasettin Keyhüsrev dine aykırı hareket ediyormuş. Türkiye Selçuklu'nun merkezi otoritesi zayıflamıştır. Evet kardeşim, bir ülkede böyle geniş çaplı bir isyan çıkıyorsa otoriten zayıftır. Moğol istilasının Anadolu'daki Türkmen nüfusa etki ettiği. Evet abi, ondan bahsettik zaten az önce de. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Gelelim 7. sorumuza. Aşağıda Haç seferlerini gösteren bir harita vermiş abi bize, tamam mı? Birinci Haç seferi şuradan, ikincisi şuradan, beşincisi oradan, sekizincisi oradan diye gidiyor. Verilen haritadan yola çıkılarak haç seferleriyle ilgili hangi yargıya ulaşılamaz? 1. Seferlerde donanmadan da istifade edilmiştir. Mantıklı bak, hop adam buradan gelmiş, buradan gelmiş falan filan. 2. Seferlere Avrupa'nın çeşitli yerlerinden katılım olmuştur. Herhalde yani abi, bir zahmet olsun zaten, tamam mı? 3. Düzenlenen tüm seferler kutsal topraklara yöneliktir. Dersek iş değişir. Çünkü 4. Haç seferinde adamlar kutsal topraklara gidiyoruz ayağına geliyorlar. Bizans'ın Topraklarını işgal ediyorlar değil mi? Evet. Artı. Demiş ki seferler 13. yüzyılın ikinci yarısına kadar devam etmiştir diyor abi. Mantıklı. Bak 13. yüzyılın ikinci yarısı. Asker sevkiyatında çeşitli güzergahlar kullanılmıştır. Zıt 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 diye gidiyor. Cevap C şıkkı. 8. soruya baktığımda Anadolu Türkleşmesi ve İslamlaşma sürecinde Türkler Anadolu'da Bizans ve Haçlılarla mücadele ederken Doğu'da da Moğol tehlikesi belirdi. Anadolu'nun Moğol işgaline uğraması ihtimaline karşı bazı tedbirler alan 1. Alaaddin Keykubat, Konya, Kayseri, Sivas gibi şehirlerin surları ve sınırlarını, kalelerini yeniden inşa ettirdi. Ayrıca Sultan 1. Alaaddin Keykubat, Abbasi halifesinin Moğol tehlikesine karşı yardım isteğini geri çevirmeyip Bağdat'a 5000 kişilik bir de ordu göndermiş. Oh! Diyor ki bu bilgi dikkate alındığında yukarıdakilerden hangilerine ulaşılamaz? 1. İslam dünyasında siyasi ayrılıklar yaşanmaktadır. Burada ondan bahsetmiyor arkadaşlar. Şey demiyor ki işte Abbasi halifesiyle bizimkiler kapıştı falan demiyor mesela, değil mi? 2. Selçuklar Moğol tehlikesine karşı güvenlik önlemleri aldı. Evet, ne yaptık? İşte bu bölgedeki kaleleri inşa ettirdik, surları yeniledik bilmem ne. 3. Selçuklar çağdaş olan güçlere Anadolu hakimiyeti için güçlerle mücadele halindedir diyor. Tabii ki Bizans ve Haçlılarla mücadele ediyormuş abi. Anlaştık mı? Ulaşılamazı sorduğu için cevap yalnız bir, yani A şıkkı. Gelelim son sorumuza. Demiş ki Sultan Mesud döneminde Danişmentoğullarına son verildi. Kılıç Arslan döneminde Çakabeyli ortadan kaldırıldı. Bir Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama olayı seziyoruz. Yukarıda verilen Anadolu Selçuklu Devleti'ne ait gelişmelerin ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? 1. Anadolu'nun İslamlaşma sürecini hızlandırmak. Hayır, adamlar Türk ve Müslüman da abi benim gibi. 2. Moğolların ilerleyişiyle alakası bile yok. 3. Gaza ve cihat politikasını devam ettirmek. Adamlar Müslüman kardeşim, ne gaza cihadı. 4. Ticaret yollarını denetim altına almak. Ama bakın buraya, Anadolu'da Türk siyasi birliğini gerçekleştirmek. Mantıklı. Türk beyliklerini bir araya topluyorum. Anadolu Selçuklu çatısı altında. Cevap E şıkkı.